Evet, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? Ee, umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Allah'a çok şükür. Evet, şimdi e, İkizler Burcu'na bakacağız. Bakalım İkizler Burcu Haziran ayında neler yaşayacak? Evet, İkizler Burcu Haziran ayında neler yaşayacak? Haziran ayında ikizleri neler bekliyor? Umarım iyi şeyler bekler. Ee, bu arada kanalımıza abone olmayı, zil butonuna basmayı da ihmal etmezseniz sevinirim. Ee, yeni videolardan haberdar olursunuz. Ayrıca e, benim kendi kanalım var biliyorsunuz, ben burada misafirim. Benim kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. E, F S A Tarot Kehanetler. E, ayrıca F S A Tarot Instagram sayfam var. Özel bakımlar yapıyorum. E, yap, baktırmak isterseniz oradan bana ulaşabilirsiniz. Evet. Bakalım. <clears throat> İkizler Burcu Sihirbaz tarotumuz ne diyecek? Haziran'da neler yaşayacak İkizler Burcu? Neleri bilmemiz gerekiyor? Neleri duymamız lazım? Pardon. Ay, gıcık tuttu. İkizler Burcu, aceleci ikizler. Ne oldu? Ne acele ediyorsunuz? <clears throat> Şunu çekeyim. Çok orada gözüme battı. Evet, me- melek tarotlarımız ne diyor bakalım. İkizler Burcu Haziran ayında neler yaşayacak? Bakalım melek tarot kartlarımız neler söylüyor.
Benim kanalımda da değişik açılımlar var. İlişki açılımları. Yeni başladım onlara da. O yüzden bu ay e, kendi kanalıma da aylık yorumlar yapamadım. Kendi kanalıma da başlayacağım şimdi. Evet, bakalım. <clears throat> İkizler Burcu. Evet, İkizler Burcu. İkizler Burcu para kralı çıktı. Ee, bu siz de olabilirsiniz. Ee, diğer kişi, başka bir insan da olabilir hayatınızda. Böyle bir insandan e, sanki ihanete uğramışsınız. Kılıçların yedilisi, e, bir şeyler kaçırılmış, e, dolandırılmış gibi e, bir algı geldi. Ya da siz böylesiniz de birileri dolandırıcılık yapmış size. Yani birileri tarafından dolandırılmışsınız gibi bir şeylerinizi kaybetmişsiniz. Sizden bir şey, bir şeyler kaçırılmış gibi geldi. Ee, çünkü kararsızsınız ya da bu kararsızlığınız yüzünden bir şeyler kaçırdınız elinizden. Bir iş olabilir, ee, para kralı çıktığına göre parayla ilgili bir şey. Ee, işle ilgili ol, olabilir. Ee, su yedilisi de e, karar veremiyorsunuz. Kafanız çok karışık. Araştırma yapma ihtiyacı, ertelemeye bırak demiş. E, ama karar vermeniz lazım. Bir sürü seçenek var önünüzde. E, bir sürü kupalar var ama neye karar vereceğinizi bilemiyorsunuz. Belki de e, yaşadığınız ihanetten dolayı bu kadar kararsız kal- kaldınız. Öyle açıyoruz, açtık şeyi. Evet, e, aslında kendinize çok güveniyorsunuz İkizler Burcu. Ben her şeyi yaparım diyorsunuz. Elinizde de her türlü e, güç var. E, kendinize güveniyorsunuz. Zaten sonsuzluk işareti var. E, büyücü kartı.
Gerçekten azimlidir İkizler Burcu. Tuttuğunu koparır ama uzun zamandır bir şeyler askıda gidiyormuş. Asılan adam çıktı. Ee, Boğa burcuna da çıkmıştı aynı yerde. Bir şeyler ters gidiyor. Ee, askıda. Bir şeyler askıda. Eğer bir sağlık sorunu varsa, bir konu varsa, belki bir e, ameliyat, sağlıkta ameliyat da olabilir. Çünkü asılan adam ameliyatlara da çıkıyor, sağlık sorunlarına. E, büyücü de doktor olabilir, bir avukat olabilir, bir konunuz var. E, ateş beşlisi, bir tartışmalar yaşıyorsunuz siz. E, birbirine rakip hedefler, can sıkıcı olaylar, başkalarıyla anlaşmazlık, bir anlaşmazlık yaşıyorsunuz. Bakın tartışmalar, bir anlaşmazlıklar var hayatınızda. Bir konuyla ilgili. Ee, bu her neyse uzun zamandır olan bir şeymiş bu. Uzun zamandır süregelen bir anlaşmazlık. Bakalım nasıl çıkacak. Evet, e, değneklerin dokuzlusu çıktı. Yani yaralanmalar var. Daha önce yaşadığınız bir olayın tekrarlanmasından korkuyorsunuz. Bu nasıl bir olay yaşadınız bilemiyorum. Tabii kolektife bakıyorum. Daha önce yaşadığınız olay bu aşkta da olabilir, işte de olabilir, aile hayatında da olabilir. Hani daha önce yaşadığınız bir tecrübe, acı bir tecrübe. Çünkü yaralanmalarla çıkmışsınız, e, savunmaya geçmişsiniz. Aynı olayları yaşamak istemiyorsunuz, aynı acıları yaşamak istemiyorsunuz. Aziz kartı çıkmış. E, Aziz kartı e, dua ediyorsunuz. Eğer e, bekarsanız, evlenmek istiyorsanız e, geleneksel e, geleneklere bağlı bir insansanız düzgün olmasını istiyorsunuz. Belki de dualar ediyorsunuz. Hani aynı şeyleri yaşamak istemiyorum ben. Bekarsanız, yeni bir evlilik düşünüyorsanız, e, geçmişte yaşadığınız olayları yaşamak istemiyorsunuz. Belki de geçmişte bir tecrübe yaşadınız. Aldatıldınız çünkü kaçırılma, sizden bir şeyler kaçırılmış, aldatılmalar yaşamışsınız. Bu evlilik konusu da olabilir, iş konusu da olabilir.
E, şeyler var. E, ama su şövalyesi çıkmış, duygusal, romantik, meraklı düşünceye dalmış. Aşık olma ya da evlenme teklifi, duyguları dengeleme ihtiyacı, sosyal bir etkinlik daveti. E, yani bir evlenme teklifi alabilirsiniz. Bekarsanız, aldıysanız e, bunu değerlendiriyorsunuz. Düzgün olsun istiyorsunuz. E, onun için dualar ediyorsunuz. Hani benim için hayırlı olsun diyebilirsiniz. Evlilikte değilse işte olabilir. Diyorum ya, her türlü ilişki söz konusu burada. Evet, şu an elim kolum bağlı, hiçbir şey yapamıyorum düşüncesindesiniz. Kılıçların sekizlisi çıkmış. Kendinizi hapiste tutsak görüyorsunuz. Hiçbir şey yapamıyorum, elim kolum bağlı, gözlerim bağlı diyorsunuz ama halbuki önünüz açık isteseniz ayaklarınız açık yürüyüp çıkabilirsiniz. Siz kendinizi öyle hissediyorsunuz. Kendinizi emniyete almak istiyorsunuz. Ee, kupa onlusu çıkmış, bir tamamlanma var. Bu gönül ilişkisi olabilir, evlilikle sonuçlanacak olabilir, iş konusu olabilir. Her neyse, emniyet onlu kartlar tamamlanmadır. Hayatınızda bir tamamlanma yaşayacaksınız. Kendinizi emniyete almak istiyorsunuz. Belki de emniyette olmak istiyorsunuz. Şu an küs, bir fırsat kaçırmışsınız. Kaçırılan bir fırsat, hoşnutsuzluk ve sıkıntı. Gözlerini fırsatlara aç diyor. Yani iyi bir fırsat çıksa hayatınızı garantiye almayı düşünüyorsunuz. Ailenizi, kendinizi, ilişkinizi, işinizi, artık e, neyse e, kendinizi emniyete almak istiyorsunuz. Eğer okuyorsanız da, öğrenciyseniz de okulunuzun e, iyi bir şeyle sonuçlanmasını bekliyorsunuz. Sonuçla. Ee, bir kutlama var ee, ama sizin kalbiniz çok kırık. Bir kalabalık olacak evinizde, aile içinde ama e, sizin kalbiniz çok kırık, çok üzülmüşsünüz. Ee, eğer gönül ilişkisi ise daha önce büyük bir acı yaşamışsınız. Dedim ya, burada da çıktı size. Tekrarlanmasından korkuyorsunuz. İlginç yeni bir fırsat, kariyerde ilerleme, hayatına şimdi, hayatını şimdi değiştir diyor. Kutlama var. Kutlama var. Sizin kalbiniz kırık ama yani kutlama var size. Ateş ası çıkmış. Birdenbire bir fırsat, çok güzel bir fırsat hem de e, Değneklerin ası kartına denk geliyor. Güzel bir fırsat. Kariyer fırsatı olabilir, aşk fırsatı olabilir. Yani iş fırsatı olabilir. E, bir yolculuk var hayatınızda. Bir yolculuğa çıkmak istiyorsunuz. Belki mantıksal olarak bir yolculuğa çıkmak istiyorsunuz. Belki bir tatil yapmak istiyorsunuz. Kupa dokuzlusu da e, bayağı duygusal olarak doyuma ulaşacaksınız. E, mutlu olacaksınız ya da mutlu olmak istiyorsunuz. Artık e, olduğunuz yerden mutlu değilseniz yer değiştirmek istiyorsunuz ya da tatile çıkmak istiyorsunuz. Ama olacak yani, mutluluk çıkmış. Kupaların dokuzlusu e, manevi doyumdur, maddi doyumdur. Parasal olarak da iyi duruma geleceksiniz. Toprak dörtlüsü para konusunda çok sorumsuz ya da çok e, dikkatli olma, iyi iş kararları daha az şanslı olanlara verme. Toprak dörtlüsü normal kartlarda e, kendini kapatan bir insan. Şu ara elindekilerini kaybetmek istemeyen, elindekinin ona kalmasını isteyen, sağlam tutuyor, vermek istemiyor yani, kaptırmak istemiyor elindeki fırsatı. Gitmesin diyor. Bir daha gitmesin elimden. Kaybetmek istemiyorsunuz yani. Evet, değneklerin kralı çıkmış. Tekrar büyücü kartı çıkmış. Ee, ve savaş arabası çıkmış. Hep krallarla gittiniz. İkizler Burcu. Ee, büyücü. Dedim ya, siz kendinize çok güveniyorsunuz. Ee, bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Ee, sizde ateş enerjisi var. İkizler Burcu'nda. Ee, gerçekten kendinize çok güveniyorsunuz. Ben e, her şeyi yaparım diyorsunuz ve bir başlangıç yapacaksınız. Bakın savaş arabası çıktı. Savaş arabası başlangıçtır. Yepyeni bir başlangıç. Önemli bir başarı, öz disiplin ve irade gücü, toplumda tanınma. Eğer bir iş yapıyorsanız toplumda tanınacaksınız. Çok güzel bir başlangıç yapacaksınız. Eğer konunuz bir e, mülk almaksa, araba almaksa, iş kurmaksa mutlaka gerçekleşecek. E, bu gerçekleşirken de sizin e, bir şeyler öğrenmeniz gerekecek. Yani yeni bir başlangıç olduğu için e, hayatınıza yeni olaylar var, yeni başlangıçlar var, yeni girişimler var.
Evet, o yeni girişimler bolluk, bereket getiriyor size. Evet, e, nedense İkizler Burcu bu sefer aşk hayatı çok ağır bastı. Bakın İmparatoriçe ve Aşıklar kartı. E, teklif alıyorsunuz, kalpten yaralanmışsınız demiştim ama size bolluk, bereket var. Aşk, Aşıklar kartı çıktı. Zafer kartı çıktı altına da. Ee, bir karar vermeniz gerekiyor. Çok mantıklı bir karar vereceksiniz ve bu kararda e, çok güzel kazanımlarınız olacak. Bakın, çünkü bolluk, bereket, İmparatoriçe, e, Aşıklar kartı, karar kartı. E, ya hayatınızın aşkını bulacaksınız, e, ya hayatınızın fırsatını bulacaksınız. Çok güzel bir anlaşma yapacaksınız. Zafer kutluyorsunuz. İyi haberler yolda. Toplum tarafından tanınma ya da ödüller demiş. Bak, e, bakın iki tane toplumda tanınma. Eğer toplum karşısında bir iş yapıyorsanız, yani <coughs> toplum önünde bir iş yapıyorsanız çok iyi yerlere geleceksiniz. E, umduğunuzdan çok daha iyi yerlere geleceksiniz. Tanınacaksınız. E, bir nevi şöhret olacaksınız. Başarılı olacaksınız çok. <coughs> Evet. Haberiniz uçmuş. E, ay sonuna doğru başarılar sizi bekliyor. E, daha önceden de başarılar var tabii, hep var da siz biraz e, olumsuz bakıyorsunuz ama başarılar sizinle. Bakın uçmuş haberleriniz geliyor. Ee, korkularınız var. Korkularınızla yüzleşmeniz gerekiyor. Belki rüyalar görüyorsunuz. Kabuslu, sıkıntılı. Bu içinizdeki sıkıntıdan da olabilir. Aldatılma korkusu var. Ee, başta bir aldatılma kağıdı kartı çıkmıştı. Bir anlaşmanız var ama e, e, pardon, e, hayatınızda dalgalanmalar var. Korkularınız o yüzden. E, aynı anda çok fazla şey oluyor. Bir karar verme ihtiyacı, daha eğlenceli bir yaklaş, yaklaşım izlemeyi dene diyor.
Evet, aynı anda çok şey, çok fazla şey olacak. Çünkü haberler uçmuş size. Değneklerin sekizlisi hızlı haber demektir. Birçok haber alabilirsiniz. Yani birçok haberi peş peşe alabilirsiniz. O kadar çok şey olacak ki karar vermeniz gerekecek. Bir karar verme ihtiyacı duyacaksınız bu kadar olayla. Ama o olaylar geldiğinde, haberler geldiğinde de korkular var. Korkulara kapılacaksınız. Korkmayın. Bakın, mücadeleci insansınız. Mücadele vereceksiniz. Değneklerin yedilisi çıkmış. Bu mücadelede siz başarılısınız. Avantajlı durumdasınız. Rakipleriniz var. Evet, bir aldatılma kartı daha çıktı. Ee, bakın de, e, kupaların şey pardon kılıçların beşlisi size ihanet edilmiş e, daha önce. Kalbiniz kırılmış. Bu yüzden çok e, değneklerin yedilisi e, tartışma dedim. Kupaların beşlisi aldatılmadır. E, iftiraya uğramadır. E, sıkıntılı bir dönem. Ama ateş üçlüsü çıkıyor. Bolluk, her şey harika görünüyor. Şu an sabırlı ol, uzun vadeli planlar yap. Yani başarı sizin. Kulak asmayın. Hiç kimseye kulak asmayın. Başarı sizi bekliyor. Bolluk sizinle beraber. Siz çünkü mücadeleci insanlarsınız. Ee, İkizler Burcu. Tuttuğunu koparan insanlarsınız siz. Başarı sizinle. Hiç merak etmeyin. Bakalım kehanet kartlarımız ne diyor? Ben bu kartların enerjisine çok güveniyorum. Çok doğru çıkıyor. Bakın, toprak büyüsü. Periler. İsterseniz bunun şeyini okuyayım size. Çok güzel. Toprak büyüsü. Periler çıkmış. Hayatınızı çok güzel şeyler olacak. Periler, ilahiden gelen işaretler, periler, Allah'ın melekleri.
Bulamadım. Heh, buldum. Toprak büyüsü. Evet. Evet. Sen de perilerin güçlerine sahipsin diyor. İkizler Burcu. Perilerin güçlerine sahipsin. Bu dünyayı kalpten bir şükran ve takdirle sevmenle, sevmenle ama daha da önemlisi eylemlerinle e, başlar. Periler sana dünyayla daha yakın bir ilişki kurman için yardım edebilir. Bunun için sen de bekledikleri tek şey etrafındaki ağaçlar ve bitkiler örtüsüne dikkat etmeyi istemen ve onları önemsediğini göstermendir. Evet, sen de perilerin e, güçlerine sahipsin diyor. Daha ne istiyorsunuz? Sizler perilerin güçlerine sahipmişsiniz. Bu dünyayı kalpten bir şükran ve takdirle sevmenle ama daha da önemlisi eylemlerinle başka, başlar diyor. Periler sana dünyayla daha yakın bir ilişki kurman için yardım edebilirler. Yani istersen daha iyi ilişkiler kurabilirsin. Bunun için melekler, periler sana yardım edecek. Daha ne isteyebilirsiniz? Bakın, toprak büyüsü. Çok güzel şeyler olacak. Hiç merak etmeyin. Evet. Herkesin dilekleri gerçekleşsin inşallah. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Benim kanalımı da takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ee, tabii ki bu kanala da abone olun. Ee, zil butonuna basarsanız gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Kendinize iyi bakın.